Arkadaşlar herkese merhabalar. İyi hafta sonları. Trabzon Liman İşletmeciliği iki bin yirmi iki dört bilanço analizi. Yıllıklarda çok güzel bir uptrendimiz var. Hisse senedi gerçekten iyi prim yaptı. İçeride olan arkadaşlar iyi paralar kazandı. Fiyat kazanç oranı beş altmış beş. Ulaştırma ve depolamada on üç seksen yedi. on üç elli üçte ulaştırma ve depolama başka bir sektörde almış muhtemelen Firay. Ee, fiyat kazanç oranı iki iki buçuk kat şu anda sektör ortalamasının altında kalıyor. Fakat piyasa değeri, defter değeri diğer şirketlerin üzerinde. Trabzon Liman bunu hak ediyor mu? Az sonra bilanço rasyolarına bakacağız. Bence kesinlikle şuradaki skalanın üzerinde olmayı piyasa değeri, defter değeri olarak hak eden firmalardan bir tanesi. Şirket rasyo değeri üç yetmiş dokuz, ulaştırma ve depolama üç elli yedi, ulaştırma ve depolama muhtemelen bir veya iki şirketle alınmış burada, o yüzden farklı rasyolar çıkıyor. üç yirmi beş. Son bir yıl içerisinde hisse senedine bin lira yatırıp hiç dokunmasaydık eğer bin liramız bin yedi yüz elli dokuz lira, BIST yüze yatırdığımız bin liramız iki bin iki yüz seksen bir lira, dolara yatırdığımız bin liramız bin üç yüz yedi lira, mevduata yatırdığımız bin liramız bin yüz elli lira, Bitcoin'e yatırdığımız bin liramız beş yüz yetmiş sekiz lira getiri elde edecekti. Genel skor beş üzerinden üç seksen beş, büyüme beş üzerinden beş, karlılık beş üzerinden dört yetmiş, kaldıraç beş üzerinden üç kırk beş, likit de beş üzerinden dört otuz beş, en düşük verimliliğe vermiş arkadaşlar beş üzerinden bir yetmiş beş. Bunları tek tek okumuyorum. Okuduğum zaman insanlar videodan sıkılıp çıkabiliyor. Eğer elinizde hisse senedi varsa bunları not olarak alın. Daha sonra iki bin yirmi iki dört faaliyet raporlarından bunları karşılaştırabilirsiniz. Şirketin halka açıklık oranı yüzde otuz dokuz nokta kırk dokuz. Finansallara geçtiğimiz zaman çeyreklik satış trendi iki bin yirmi iki dokuz ve iki bin yirmi iki on iki arası yüzde yetmiş dokuz nokta sıfır ikilik bir artış var. Yıllık trendde yüzde iki yüz on beş nokta seksen sekiz. Arkadaşlar barlar zaten kendini belli ediyor. Kelimelerin kifayetsiz kaldığı bir satış trendi var. Çeyreklikte esas faaliyet kar trendi ki ben burasıyla ilgileniyorum. Başka bir yerle ilgilenmiyorum. Yıllıklarda yüz, e, iki bin yirmi iki dokuz, iki bin yirmi iki on iki arası yıl, üç aylıklarda yüzde yüz otuz dört nokta elli beş, yıllık trendde de yüzde iki yüz elli nokta yirmi beş, yani iki bin yirmi, iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki. Arkadaşlar barlar zaten kendini belli ediyor. Net kar trendinde son çeyrekte bir düşüş var. Yıllık trendde de yıllık, yıllıkta yüzde yüz kırk sekiz nokta doksan beşlik bir artış var. Satış gelirleri, brüt kar. Benim için en önemli yerlerden bir tanesi esas faaliyet karı ve FAVÖK. Öz kaynaklar üç aylıklarda yüzde beş nokta kırk birlik bir artış var. Yıllık trendde yıllıkta yüzde yüz on nokta doksan üç. Yani üç aylıkta beni çok fazla tatmin etmedi ama yıllıkta fena değil. E, barlar belli bir istikrar içerisinde yükseliyor. Önemli olan o. Fakat e, bu satış ve bu esas faaliyet karına göre enflasyonun çok çok üzerinde olmasını beklerdim ben. Çeyreklik trendde net işletme sermayesi iki nokta altmış dokuzluk bir artış, yıllık trendde de yüzde otuz dört nokta doksan sekiz. Toplam varlıklar üç yüz yetmiş dokuz milyon iki yüz elli altı bin lira olarak gözüküyor. Duran varlıklar kalemi yüz elli sekiz milyon lira. Dönen varlıklar kalemi ise iki yüz yirmi milyon lira. Toplam yükümlülükler seksen dört milyon dokuz yüz on bin lira. Kısa vadeli yükümlülüklerde bir artış var. altmış dört milyon dört yüz seksen dokuz bin lira. Uzun vadeli yükümlülükler ise yirmi milyon dört yüz yirmi bir bin lira. Teknik analiz grafiğine geçtiğimiz zaman haftalıklarda iki bin on dokuzdan başlayan birinci temas, ikinci temas, trend likiditesi alınımı, alınımı. Şu bölge zaten uzunca bir süre trend likiditesi alınımı olarak kalmış ve buradaki çizginin üzerine attığı zaman çok ama çok kuvvetli haftalıklarda bir trend başlatmış. Şu bölgeye uzunca bir, büyükçe bir çanak formasyonu dersek normalde buradaki formasyonun altmış bir liralar gibi tamamlanması gerekiyor. Buradaki aşırılıklarla, köpükle birlikte yetmiş iki liralara kadar burada kuvvetli bir trend yaşandı. Haftalık trendde benim için çok ama çok önemli bir gösterge olan sekiz haftalık E M A. Bakın şu bölge aşağıdan az önce çizdiğim trend kitlesinin alınımı, daha sonra sekiz haftalık E M A, Ağustos iki bin yirmi iki trend başlangıcı Arkadaşlar sekiz haftalık E M A'nın kırılımı Ocak iki bin yirmi üç. Daha sonra buraya bir pullback. Üzerinde kapanış, kuvvetli satış. Şu anda sekiz haftalık E M A bölgesinin üzerinde ne zaman çıkarsa çıksın bu bölgeden kuvvetli satışlar yiyor. dört saatliklere geçtiğimiz zaman dört saatliklerde bakın Ocak ayında şu bölgede market yapısı kırılımı gelmiş. Şurayı bir şöyle işaretleyelim market yapısı kırılımı diye. Şu bölgeyi market yapısı kırılımı olarak işaretledikten sonra ne yapıyordum? Bir tane bearish order block çiziyordum. Bu bölgeden kuvvetli satıcı geleceğini varsayıyordum. Bearish order bloğumuz neresiydi? Market yapısı kırılımı geldikten sonraki son beyaz mum. Şu bölgenin likiditesi alındıysa ne çiziyordum? Breaker block, likiditesi alınmadıysa mitigasyon bloğu çiziyordum aşağılara. Orayı çizip göstermeyeceğim arkadaşlar. Bakın fiyat daha sonra bearish order bloğa kadar yükselmiş. Buradan tekrar kuvvetli satıcı gelmiş. Ve arkadaşlar bakın tekrar bearish order bloğa yaklaştığı zaman tekrar kuvvetli satıcı gelmiş. Fakat günlüklere döndüğümüz zaman arkadaşlar günlüklerde herhangi bir trend kırılımımız yok. Fakat dört saatliklerde trend bozuldu. Eğer günlüklere burası sirayet ederse satışlar derinleşir, derinleşmez. Onu kendi risk pozisyonunuza göre karar vereceksiniz. Arkadaşlar bu arada bakın trend kırılımları gerçekten çok önemli. Şimdi normalde price action'a göre iş yapmıyorsanız şu bölgeyi bakın birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas. A diyorsun burada trend kırıldı, yukarıya doğru gidiyor. Fakat az önce baktık bu bölgede ne oluşuyordu? dört saatliklerde bearish order block. Bearish order block fiyat yaklaştıkça satıcılar artıyor. Şu bölgeyi trend kırılımı olarak görüp işlem açtıysanız eğer en azından trendlerle iş yapıyorsanız dört saatliklerde bakın şu bölgenin altına sarktığı zaman burada çok fazla inatlaşmamak gerekiyor. Ee, tekrar şu anda şu bölgenin bakın asıl olan trendse en azından şöyle alalım. Burası evet daha uygun bir yer. Şöyle aldığımız zaman bakın şu bölgenin üzerinde tekrar kapanışlarda Trabzon limanda kuvvetli bir trend başlayabilir. Altına sarktığı zaman stop olacak şekilde pozisyon bakılabilir. Günlüklerde şu bölge kırılmadığı sürece günlüklerde trendimizde hala bir bozulma şu an için gözükmüyor. Fakat aşağıda çok fazla gap alanları ve likiditesi alınmadık alanlarımız mevcut. Arkadaşlar dilimin döndüğünce anlattım. Umuyorum faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Saygılar, selamlar sunar. Bol kazançlar dilerim.